Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Skywars videosuyla karşınızdayım. Bugün challenge yapmayacağım tabii ki de. Bugünkü konum buradaki kuru kafaları parçalayacağım. Bayağı bir kuru kafa biriktirdim. Kaç tane var bilmiyorum. Ona göre yapacağım. Ama bir iki tur sonra ilkin biraz Skywars oynayalım sizde. Sizlerle birlikte yani. Bunlarla kazanırsam biraz daha kuru kafa biriktiririm. Belki bir tık daha açarım. Şöyle hemen kılıç, şu kılıç kötü. Hemen ortaya gidelim. Oo, beleş beleş öldürdüm. Hemen yukarı çıkmam lazım burada. Şuraları alıp hemen yukarı çıkmam lazım. Şunları bir giy. Şu göğüslük, şu kask, botu ve şunu da al. Evet, güzel. Rejenerasyon iç. Şöyle. Hemen tamam. Mis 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 mis. Evet, şu botu da al. Hemen şunu at. İskeletini koy. Başka bot. Bot gereksiz. Bot gereksiz. Arkadaşlar kesinlikle makro falan da kullanmıyorum. Yani her şeyi bilekle yapıyorum. Normal oynuyorum oyunumu. Hileye de zaten karşıyım. Su içelim. Bir tane gap yiyelim. Adamlara gidelim. Nerede adamlar? Düşmedi be. Kaçma. Evet, kazandım. Evet, bir tur daha atalım. Sonra üçüncü turda da kuru kafaları açıp videoyu sonlandırırım. Basit oldu bu. <laughs> Biraz uzasa iyi olurdu ya açıkçası. Şimdi 2-3 dakika videoda atmak istemiyorum. O yüzden birkaç tur atayım, öyle açayım. Dürüstçe söyleyeyim sizlere. Neden bir iki tur normal Skywars çektiğimi. Hemen şöyle şunları bir giyelim. Evet. Bu değil de ananı. Oo, of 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 of, öldüm öldüm. Neyse, burada parçalıyorum arkadaşlar.
Evet. Şu an gördüğünüz gibi. Bunlar benim şaheserim. Özel iksir, özel iksir, ok mok, tecrübe iksiri. Bunlar çöp. Zaten kaskım var. Manyak şekilde patlattık. Bunları bayağıdır biriktiriyordum zaten. Yani şu yayı da alalım. Bari şöyle yapalım. Şu gepiyle 3 tane ender pearl ya, çok iyi. Şöyle yaralım. <laughs> Düştü. <laughs> Neyse. Hemen şöyle ortaya gidelim. Hepsini patlatamadım. Geri kalanları da öbür tur patlatacağım. Full patlatacağım bütün her şeyi. Yani bir yıllık emeğimdir ki büyük ihtimal. Yani çok da zaten Skywars atmıyorum. Oynamıyorum. Eskiden çok atardım. Bu aralar biraz daha Duello Titanium oynuyorum. Şöyle. Şöyle. Bu beni şey yaptı. Hemen şöyle almam gerekiyor. Yoksa ölecektim abi. Adamın oltası var. Makro kullanıyor. Şöyle. Gap map bulursam çok iyi olacak. Bulamazsam da vallahi ne yapalım. Şurada adam var. Evet, gap buldum şansıma. Şöyle şunu oklayalım biraz. Şöyle. Şöyle. Hı, bitti. Okum bitti abi. Şunu oklarını toplayalım. Geri kaç. Evet. Hemen şöyle. Şurayı kıracağım. TNT atacağım. Öylesi. Oo, kazandım. Bu da bana yakıştı zaten. 112 tane kalmış. Parçalıyorum.
Ve bu kadar. 12 tane arttı. 3 bu turda 4 tane patlattık. Geçen tur bayağı patlattık. Saymayı unuttum. Artık videodan bakarım. Size söylemem arkadaşlar. Tecrübe şişesi çıkmasa çok iyi olacak. Neyse. Hemen şöyle ayarlayalım. Ya, videonun amacı eğlenceydi arkadaşlar. Zaten hiç böyle görmemişsindir. Zaten biriktiren benim. Zaten çoğu kişi biriktirmeden parçalar. Ben açıkçası biriktirdim sizler için. Yoksa ben de parçalarım. Ben de parçalıyorum. Evet, şunları at. Bir olta bulmam lazım. İş açılımından çıkar. Evet, çıktı. Bir tane kas. Güzel oldu. Nerede lan adam mı var? Lan. Yaklaşma. Lan. Kaç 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 kaç. Hemen hemen şöyle sık. Lan çaldı ya. Gözümün önünde adam çaldı. Neyse, bunu arkalayacağım şimdi. Öldü. Güzel. İyi vurdum. Öbür arkadaş nerede? Şuradaymış. Evet. Okum bitti. Şu iskeletin bir tık sıkıntı çıkarabilir. Şunu bir çekelim. Evet, hemen aldım. Düştü. Buradaymış. Yok, burada. Şu taraftalarda. Pusulayı gördüm. Hemen ona gidelim ve videoyu kapatayım arkadaşlar. Çok uzun sürmesin. Evet, AFK. Evet, şurada bitireyim.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.